Arkadaşlar merhaba, Bayan Becerikli YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. E, bu videomda sizlerle e, anglez kordonu yapmak istiyorum arkadaşlar. E, ben bu şekilde bir pullu cüzdan ya da e, el çantası diyebiliriz ördüm ve e, bu şekilde kenarına da arkadaşlar tutma yeri yaptım. Anglez kordonu olarak yaptım. Bu şekilde ördüm. E, tabii ben bunu sadece bu şekilde tutmak e, tutmak için küçük ördüm ama hani ya da şöyle kolumuzu geçirmelik kadar. Tabii siz dilerseniz daha uzun örerek, yani şu şekilde bayağı şuralardan tutturabilirsiniz. Böyle uzun örerek arkadaşlar. Boyun, e, omzunuza asmalık ya da yan çanta gibi asmalık şekilde kordonunuzu örerek isterseniz uzatabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sade örmek istedim ben. Tabii pullu da örmek isterseniz, yani sonuçta elinde tutacağım için rahatsız etmemesi açısından pulsuz ördüm ama pullu örmeyi de göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde benim e, iki numara bir yetmiş beş milim tığım var. E, istediğiniz iple örebilirsiniz. Ben çantam için öreceğim için makrame ipiyle ördüm arkadaşlar. Bu şekilde ilk olarak bir kilit yapıyorum Bismillah diyerek ve iki tane zincir çekiyorum. Kilidimi yaptım, iki zincirimi çektim, tığımın üzerine doluyorum. İlk yaptığım zincire batıp arkadaşlar şöyle tığımı alıyorum. İki seferde çıkartıyorum. Tekrar göstereyim. Kilidimi yap, kilit yapıyorum. Tabii kilit yapmadan önce arkadaşlar makrememizin ucunu azıcık e, bir çakmakla yakıyorum ki atma olmasın. Bir, iki, iki tane zincir çekip tığıma doluyorum ve ilk zincire batarak iki seferde bu şekilde çıkartıyorum arkadaşlar. Kordonumuzun başlangıcı böyle. Bundan bu şekilde çantalarınıza e, kulüp böyle tutma yeri, yani sap yapabilirsiniz ya da bileklik yapabilirsiniz. Yani birçok kullanım yeri var arkadaşlar. Şimdi e, çektikten sonra bakın şurada iki tane tel var. Şöyle. Şöyle netleşsin. Bu iki tane teli hiç tığıma dolamadan arkadaşlar şu şekilde alıyorum. Ve sık iğne yapar gibi çıkartıyorum. Tekrar göstereyim. Bu iki tane tel, teli bir arada tutuyorum. Hiç tığıma dolamadan şu şekilde çekerek sık iğne yapıyorum. Çeviriyorum. Bakın hemen arka tarafta yine aynı şu şekilde iki tane tel var. Onları da hiç tığıma dolamadan arkadaşlar ikisini bir tutup şöyle çıkartıyorum ve tek seferde çekiyorum. Yine çeviriyorum. Her defasında çeviriyorum arkadaşlar. Yine iki telini tutuyorum kenardaki. Bu şekilde çıkartıyorum. Çeviriyorum. İki teli tutup Çıkartıyorum bu şekilde. Hiç tığıma dolamadan arkadaşlar tutuyorum. Ve yine sık iğne yapar gibi şöyle çekiyorum tığımı. Ve her defasında döndürmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle bakın. Her döndürdüğümde bakın şu şekilde şekil alıyor. Döndürüyorum. Kenardaki hemen iki telini tutup çekiyorum. Her defasında döndüre döndüre yapıyoruz. Bu şekilde ben sade olarak yaptım. Yani şöyle ikiye katladım arkadaşlar çantamı. Bu kadar büyüklük yetti ve bu şekilde ucunu bağladım. Yani bağlamak için biraz daha ucunu e, uzun bıraktım ipini. Ben sadece şu an göstermek için böyle örüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu sade ördüm. Bir de pullusunu göstereyim. Şimdi tığıma takıyorum pulunu, pulumu ve yine aynı şekilde ikisini tutuyorum. Pulumu da geçirdim, çıkartıyorum. Yine çevirdim. Bakın bu tarafı pul olsun istemiyorum. Sadece tek tarafta olsun istiyorum. Ondan dolayı burasını boş örüyorum. Çevirdim. Yine pullu tarafıma geldim. Hemen pullu, pullu alıyorum. Tığıma takıp bu sefer ikisini yine aynı tutuyorum arkadaşlar. İki teli birden tutuyorum. Tabi pulla biraz zor oluyor örmek. Bu şekilde tutuyorum. Bakın çeviriyorum. Tabi bu tarafını isterseniz yine pul takabilirsiniz ama hem bu tarafta hem bu tarafta olur. Ben bu tarafına diyelim ki pulu istemedim. O yüzden bu tarafı boş örüyorum. Çeviriyorum. Yine buraya geldiğim zaman yine tığımı alıyorum, pulumu. Bu şekilde ikisini geçiriyorum. Hemen pulumu da aktarıyorum tığımdan. Bu şekilde boş ördüm. Bunu boş örüyorum. Pul takmadan. Diğer tarafa geliyorum. Pulumu takıyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar pullu da. Tek taraflı, iki taraflı isterseniz hem buradan hem benim boş geçtiğim yerde de pul takabilirsiniz. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde bakın. Yine bu iki taneyi tutuyorum.
Ve bu şekilde çıkartıyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Yine çeviriyorum. Bu şekilde ikisini tutuyorum. Bu tarafta pul istemiyorum çünkü. Bu şekilde böyle pullu şekilde de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada elim, e, elimle tutacağım için, elimi rahatsız edeceği için arkadaşlar ben pulsuz örmeyi tercih ettim. Evet, böyle pullar çok sık diyorsanız arkadaşlar onu da göstereyim. Mesela sökelim pullarımızı. Pullu istiyoruz ama bu şekilde de çok yan yana oldu diyorsanız şöyle göstereyim bakın. Şimdi buna pul taktım. Şöyle sökeyim, ilk olarak göstereyim. Pul taktım. Hemen çevirdim. Buna pul takmadım. Bu e, bu tarafa takarsak hem burada hem burada pul olacak. Her iki tarafta da. Yine çevirdim arkadaşlar. Şimdi normalde takıyordum. Şu an bir tane atlamak istiyorum mesela. Çok sık olmasın. Takmadım. Yine çeviriyorum. Bu tarafa da istemiyorum ya, karşısında olsun. Tek sırada pul olsun istiyorum. Hemen çevirdim yine bu şekilde. Buraya takıyorum. Arada bir tane takmadan örmüş oluyorum. Bu tarafta da en azından e, çok sık olmuyor pullarım. Şöyle. Hemen yine bu tarafta zaten istemiyorum, karşı tarafında olsun. Örüyorum. Yine aynı hizaya geldim. Böyle sık olmasını istiyorsanız normalde takacağız. Ama şimdi istemiyorum mesela, takmadım. Hemen bunu da boş örüyorum. Karşısına denk geliyor. Bunu da boş örüyorum. Çevirerek ikisini bir tutuyorum. Daha sonra burayı takıyorum. Tığımı geçirip bu şekilde arkadaşlar yapıyorum. Bakın aradaki, şöyle göstereyim bir saniye. Aradaki yakınlık farkını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunda bakın ne kadar sık oldu. Bunda böyle ara ara oluyor. Evet. Şimdi pullarımızı sökelim tekrar. Yine ben pulsuz örmek istedim. O şekilde tekrar göstereyim anglez kordonumuzun yapımını. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde kısa da örebilirsiniz. İsterseniz uzun şöyle şuralardan bağlarsınız. Uçlarından mesela ip bırakarak şurasından şurasından çantamızın bağlayarak omzumuza asılacak kadar yapabilirsiniz. İki tane mesela şöyle, ya da tek uzun kordon yapıp e, yandan asılacak şekilde de yapabiliriz çantamıza. Bileklikler yapabiliriz. Bakın. Yapacağımız tek şey bu. Her defasında çevirmek Ve şu her çevirdiğimizde de ikisini birden tutmayı unutmuyoruz. Böyle arkadaşlar. İlk sırada iki tane zincirimi ilk sırada yani en başta iki tane zincirimi çekip normal yaptım. Daha sonra bu şekilde devam ettim. Bakın. Bu kadar arkadaşlar. Bu renkten de çok güzel oldu. Siyahtan da çok güzel oldu. Bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır, anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ee, şimdi kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum.